Demek işin arkasında Camgöz'ün eşyalarını getiren emanetçi var.
Ben emanetçiyim.
Yegenler, hünkârımızın huzuruna vardım. Anlaşılan o ki hünkârımız bizden yana huzurlu. İftira okları onun güzel gönlüne tesir etmemiş.
Bu kadar delil varken nasıl rahat dolaşacağız?
Şükür ki hünkârımızdan ruhsat aldık Tatar. Lakin bundan gayrı hünkârımızla sadece Söğütlü irtibat kuracak. Bizler artık yer altındayız. Bugüne kadar bazıları bizi komutan bildiler. Bazıları Halil Halit Bey dediler. Lakin bundan gayrı sadece dayı diyecekler. Yegenler, payitahtı bütünüyle yakmak istiyorlar. Sarayıyla, camisiyle, kilisesiyle, havrasıyla, Müslümanıyla, gayrimüslimiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla. Lakin bilmiyorlar ki bundan gayrı payitaht sokaklarında dayılık müessesesi kurulmuştur. Devletin elinin yetişemediği, kolunun uzanamadığı, kanunların, sefaretlerin elini kolunu bağladığı yerlerde artık biz olacağız. Bu bir harptir. Bu bir cenktir. Bizim alnımıza kara yazı yazanların alınlarında kan yarası olacak. Bu bir harptir. Bu bir cenktir. Bu cenkte canını hakka teslim eden yiğit bundan gayrı kefenlenmeyecek.
Neden kefenlenmeyecek?
Şehitler kıyafetleriyle gömülür.